Takamıyor musun?
Evet.
Maytaba gerek yok.
Anne al. Anne takamam.
Ver anneciğim, tamam. Benim taktıklarım yeter. Hadi sen şimdi içeri git, ben getiriyorum pastanı.
Ben bakacağım.
Neye bakacaksın?
Şuna.
Pastana mı bakacaksın? Pastana mı bakacaksın anneciğim?
Benim pastam.
Ayıcıklı pasta anneciğim o.
Ay, benim pastam ben yiyeceğim.
Evet, senin pastan, sen yiyeceksin.
Benim pastam.
Tamam, sen şimdi içeri git. Hadi içeri git, ben pastanı getiriyorum.
Bak bu benim pastam.
Tamam anneciğim, hadi içeri git, ben pastanı getiriyorum. Ben yakayım pastanı, tamam mı? Sen bakma ama ben yakarken.
Bir an bir şey.
Ben yakarken sen bakma, tamam mı Deniz?
Ben kap.
Gitti.
Anne neredesin? Babiş. Bir bak.
Aa, annesi Deniz'in pastasını getiriyor. Tabii annesi maytapı da yakabilirse. İnşallah. Evet. Deniz'in pastası geliyor. Aa! Deniz'in pastası geliyor.
Ben dikkat ettim.
Evet.
Hadi sık kapat.
Işık mı kapatalım? Tamam. Işığı da kapattık.
Gidelim.
Evet. İyi ki doğdun Deniz. İyi ki doğdun Deniz.
Ben onu öpeceğim.
Üfleyeceksin. Tamam anneciğim, gel. Gel. Şey yapalım. Şunları anne alsın. Hmm, bekle bebeğim. Bekle anneciğim. Üfle bakalım Deniz. <laughs>
Hadi bunu çıkarayım.
Alkış. Bir saniye bekle anneciğim, ışığı yakacağım.
Hadi bunu çıkarayım.
Evet, dikkat et anneciğim, sıcak onlar. Tamam.
Çekemeyelim.
<laughs> Dikkatli ol, onlar sıcak olabilir. Tamam.
Tamam.
Tamam. Aa, ayıcığımızın ayağı düşmüş. Ayakları düşmüş <laughs> anneciğim. Kolları düşmüş. Geri takalım onları. Tamam. Hadi anneciğim otur böyle ye anneciğim, tamam mı? Ah, geri düştü. Tamam anneciğim, takmana gerek yok. Tamam. Hadi pastanı al. Pastanı eline al anneciğim. Hop, al bakalım bebişim. Hop. Güzel miymiş? Tamam.
Yarın bir daha doğum günü kutlayacağız değil mi anneciğim? Değil mi Deniz? Yarın kimin doğum gününü kutlayacağız? Benim. <laughs> Tamam. Hadi bay bay yap.
Hadi bye bye.
Bay bay. Görüşürüz de.
Anne ne? Benim babam.
Baban odada. Gelecek şimdi anneciğim.
Hı?